Kusura bakmayın da şimdi.
Sayın Genel Başkanım, öncelikle böyle bir toplantı düzenlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Sayın Divan, değerli arkadaşlarım. Hepimizin arkadaşlarımız anlattığı sorunlar büyük. Sayın Genel Başkanımın talimatı doğrultusunda bilgisi dahilinde biz e, iki bin on beş yılında, iki bin on altı yılında Sanayi Ticaret Bakanlığı'nın ulaşım sektöründeki çözümler odaklı toplantılarına katıldık. Bu sorunlarımızı anlattık. Daha sonra Sanayi Ticaret Bakanımızın beş altı Temmuz'da yapmış olduğu Afyon'daki toplantıda da bunları dile getirdik. Bilahare on bir on iki Eylül'de bir çalıştay yapıldı bu hususta. O çalıştaydaki toplantıdaki, e, sonuç bildirgesine ne olursa olsun yönetmelik çıkmadan önce muhakkak S T K'lardan, özellikle Türkiye Şoförler Otomobilciler Federasyonu'ndan, e, taslak halinde, e, taslaklar verilip bilgi alınıp daha sonra yayınlanacaktı. Böyle bir, e, sonuç bildirgesine, e, not düşmüştük. Daha sonra yirmi beş ve yirmi dokuz Ekim tarihinde Antalya'da Sayın Genel Başkanımın tertiplediği bir istişare toplantısı oldu. Bu toplantıda da bakanlık temsilcileri geldi. Yetkilileri anlattık. Şimdi ben burada bir daha anlatmak zorundayım. Özellikle, e, Sayın Genel Sekreterim, ben kısa anlatamayacağım.
Biraz kısa tutalım lütfen.
En az yani elli beş dakika falan sürer, fazla sürmez. E, şimdi bizim sorunlarımızı anlattılar. İşte bakın ne kadar sorun var. Herkes işini gücünü bırakmış buraya gelmiş. Birinci sorunumuz şu. Biz U K M'lere karşı değiliz. Dün, e, Sayın Baş Genel Başkan'ın bilgisi dahilinde, Sayın Genel Sekreterim de, e, desteğiyle ben İçişleri Bakanlığı Hukuk Müşavirliğine gittim. Daha önce de yazışmalarımız vardı. Onların da müracaatını yaptık. Bir defa ne olursa olsun bizim içimizde U K M'ye katılan arkadaşlarımız var. Biz U K M'ye karşı değiliz. Ancak biz İl Trafik Komisyonlarının tekrar gündeme gelmesini istiyoruz. Çünkü biz U K M'lerde konu mankeniyiz. Bazı arkadaşlar o U K M'lere katılmıyor dahi. Burada çok büyük sıkıntı çekiyoruz. Ne olursa olsun tekrar U K M'ler kalkmasın. Ama nihai karar benim Sayın Valimin imzasıyla İl Trafik Komisyonları da verilsin diye düşünüyoruz. Şimdi, e, yine siz, e, ek iki üç konusunda söylediniz. Bir defa biz sizin karşınızda değiliz. Sizin yanınızdayız. Devletimizin yanındayız. E, bugüne kadar şu esnaftan hiçbir zaman için bir anarşist, bir terör, e, olayına karışmış kimseyi bulamazsınız. Her zaman biz devletimizin yanındayız. Ancak ek iki üç çıkarken dahi çocuk ölü doğdu. Niye? Ee, bizim S plakamız var, T plakamız var, M plakamız var. T plakamız, M plakamız olmasına rağmen bir belge almadık diye hiçbir belgesi olmayan, plakası olmayan araçta eş yerde tutuldu. Bunun düzeltilmesi gerekir. Şimdi bir söylüyorsunuz yeniden bir, e, yazım olayına geçti. Bu da bizi memnun etti. Ancak, e, şunu da vurgulamadan geçemeyeceğim. Çünkü bütün arkadaşlarımız bunu dile, dile getirdi. Bir Alperen olayı yaşadık İzmir'de.
Bu Alperen olayında araba servisçi değil, adam servisçi değil. Az önce yok bir dakika.
Özgecan olay, Özgecan olayı.
Ee, yani Alperen olayında en ufak şekilde araç da servis aracı değil. Üstündeki sürücü de o e, servis aracı sürücüsünün almış olması gereken eğitimleri almamış bir arkadaşımız. Yani araç yürüyen bir billboard ve sabah akşam patates, soğan taşıyan okula bir araç. Bunu denetimlerde söyledik ama maalesef ki maalesef e, bu konuda biz serzenişte bulunmuyoruz. Eğer bu denetimlerde e, bunu e, fazla ileri gitmek istemiyorum ama biz bu ihbarları e, bildiriyoruz. Eğer e, yeterli derecede bu mobil ekipler kurulup bu ekiplerde ilgili meslek odasından da bir temsilci olsa bu tür sorunları yaşamayız diyorum. Şimdi siz ifade kullandınız. Dediniz ki altmış gün e, trafikten men olayı kalktı. Bunu Anayasa Mahkemesi kaldırdı.
Kalktı demedim ya.
Yok, Anayasa Mahkemesi iptal etti. Şimdi buna da e, tabii Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir muz e, cumhuriyeti değil. Hukuka saygımız var. Ama bakın gene ek iki üç maddesinde diyor ki tespiti halinde bağlı bulunduğu durak, iş yeri, işletmecinin sorumlulara da aynı miktar için ceza tutanağı düzenlenir. Bugüne kadar Türkiye'de böyle bir tutanak düzenlediniz mi? Ek iki üçte. Ek iki dörtte de diyor ki e, ayrıcı işareti e, bulunmayan ve ilgili belediyeden izin veya ruhsat almadan faaliyet gösteren araçlardan taşımacılık hizmetini almak.
İki daha doldurun.
Buna böyle bir cezai işlem uyguladınız mı? Biz sivrisineklerle uğraşmayalım. Bataklığı kurutalım. Eğer o korsan arabayı fabrika çalıştırıyorsa ona bir ceza yazalım. O arabadan kim faydalanıyorsa ona bir ceza yazalım. Eğer taşeron varsa o taşerona bir ceza yazarsak bu sorunun e, anayasadaki o düzenleme, yeni kanundaki düzenleme yapılmadan netice alırız diye düşünüyorum. Bir yönetmelik çıktı, Allah muhafaza. Biz İslam'ın şartı beş diyoruz, haddimizi biliyoruz. Haddimizi bilmekte altı. Bir e, müfredat çıktı. Yönetmeliğe girmeden önce ben şunu e, öğrenmek istiyorum. Eğitim kurumlarının amacı eğitim vermek. Yani fabrikaların işi de o rulman üretiyorsa, yedek parça üretiyorsa üretsin. Ama servis taşımacı da bizim işimiz. Nasıl ki Alperen olayında servis taşımacılığıyla uzaktan yakından alakası olmayan bir münferit olay yaşandı. Bütün sorun servisçiye yüklendi. Bu sebeple e, öz mal, bu eğitim kurumlarının bilhassa öz mal araçları taşımacının engellenmesi lazım. Yine en büyük sorunlardan bir tanesi ücretsiz müşteri servis aracını tanımıyor. Ya bu çok basit.
Yani personel servis araçlarıyla birlikte değerlendirilir dediğimiz zaman bu market, gross market, A V M'lere çekilen korsan taşımacılığı tamamen bitecek. Şimdi buradaki ifade şu, diyorlar ki ücretsiz müşteri servis aracında o marketten alışveriş yapan arkadaş para ödemiyor. Ya sayın müdürlerim, sayın hükümet temsilcilerim, hangi fabrikada çalışan işçi servis aracına bindiği zaman kalkıp ücret ödüyor ki? Yine e, az önce bir biraz sürtüşme affı oldu. Şimdi anayasanın otuz sekizinci maddesi var. Diyor ki suçluluğu hükmen sabit oluncaya kadar kimse suçlu sayılamaz diyor. Bu anayasa, bu kanunlar anayasa uymak zorunda. E, dolayısıyla anayasada böyle bir madde varken böyle bir e, yönetmeliğe alelacele konması bizim en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi. E, yine e, bizim en çok e, rica ettiğimiz olaylardan bir tanesi de bütün arkadaşlar hemfikir miyiz? Korsanla yeterli derecede mücadele yapılmıyor. Hemfikir miyiz? Hala, hala korsan hattı kuralım. Yani nasıl e, bir su arıza, elektrik arıza varsa yüz elli beş bu konuda bize yeterli şekilde destek vermiyor. Şimdi yine e, en büyük sorunlardan bir tanesi, az önce atladım, okul servis araçları yönetmeliği. Yönetmelikte ilgili maddede Malatya Oda Başkanı söyledi. Neredeyse okul müstahdemi yer alacak ama oda başkanı veyahut da oda temsilcisi yok. Ben kusura bakmayın, oturarak konuşacağım. Şimdi taşımalı eğitimde de her şey free. Her şey free. Ama bizim o yirmi beş kilometre, otuz kilometreden gelen araçta hiçbir özellik aranmayacak. Rehber personel olmayacak. Bir milletvekili olmak için on sekiz yaşında ilkokul mezunu olmak yeterli olacak. Ama rehber personel için yirmi iki yaş lise mezunu. Allah'tan reva mı ya? Bu konuda bir sertifika verelim. Arkadaşların da ifade ettiği, ettiği gibi. Çünkü genelde bu işi esnafımız çocuğu ve eşiyle yapıyor. Yine e, sizlerden özellikle rica ettiğim e, bir olayda bu yirmi beş Ekim'de çıkan Okul Servis Araçları Hizmet Yönetmeliği'yle beraber yirmi beş Ekim'de de İçişleri Bakanlığı'ndan Türkiye'de yolcu taşımacılığıyla ilgili bir kamera olayında bir genelge çıktı. Az önce e, Sayın Müdürüm de ifade ettiği gibi, Sayın Başkanımız Ali Bey'in de ifade ettiği gibi biz okul servis araçları yönetmeliğine mi uyacağız yoksa sizin genelgenize mi uyacağız? Yine en büyük sorunlardan bir tanesi D V R ne demek, M V R ne demek? İster istemez bizi uzman yaptılar. Arada ne fark var?
E ama şu fark var, arada fiyat yüzde yüz farklı. Bugün M V R'ın verdiği hizmeti D V R'daki son e, teknolojiyle beraber alabilmemiz mümkün. M V R'da bizim aracımızın hacmi bir dönüm, üç dönüm, beş dönüm değil ki. Arabanın içi üç metrekare, beş metrekare, hadi olsun on metrekare, olsun on beş metrekare. Yani özellikle biz hangisine uyacağız? Sonra kalkıp Milli Eğitim Bakanlığı bize bir sertifika verecekmiş. Bütün arkadaşlar ilgili belediyelerden şoför tanıtım kartı adı, adı altında e, esnaf birlikleriyle beraber bir eğitim görüyorlar. Şimdi S R C var, psikoteknik var, e, aldığımız şoför tanıtım kartı var, Milli Eğitim bir belge verecek. Bir de sabıkalar ayrı bir olay. Bir de mesleki yeterlilik belgesi adı altında bir belge çıkardılar. Her tarafımız belge oldu. Bu tek belge olsun. Okul servis araçları, e, özellikle Ulaştırma Bakanlığı'na söylüyorum. E, bir belge hazırlamak, bir güzergah izin belgesi almamız için yirmi yirmi beş tane belge hazırlamamız gerekiyor. Bir tane format oluşturtalım. O formatla tek belgeyle bu olayı çözelim. Ee, bir de en önemli hususlardan bir tanesi, biz her zaman üzüm yemek istiyoruz. Bağcıyı dövmek istemiyoruz. Burada okul servis araçları hizmet yönetmeliğinin hazır maddemiz var ya. Sayın İçişleri Bakanı temsilcim. Hazır maddemiz var. Denetim ve yaptırım diyor. Madde on üç. Diyor ki okul servis taşıma faaliyetleri her eğitim öğretim yılının birinci ve ikinci dönem başlangıcında valilik ve kaymakamlıklar tarafından oluşturacak denetim komisyonu marifetiyle denetlenir. Ya bu denetim komisyonları da en azından eğer bizler de yer alırsak bu sorunu kökten çözeriz. Sizlerden tekrar istirhamım şu. Şimdi bize e, tek bakan oluruyla bir genelge çıktı. Genelge bile değil. Makam oluru gibi bir yazı çıktı bu on beş Ocak'ta. Okul servis araçlarına ilişkin e, çalıştır, e, okul servis araçları çalıştırmasına ilişkin usul ve esasları kapsayan bir tek e, Sayın Bakanımızın imzasıyla bir yazı çıktı. Şimdi bu yazıda diyor ki okul servis araçları yönetmeliğinin e, sekizinci maddesinin altıncı bendine göre biz bu yetkiye haiziz. Ya sizlere soruyorum. Burada bir yönetmelik var. Benim bildiğim genelge yönetmeliğe uygun olacak. Yönetmelik kanuna uygun olacak. Kanun da anayasaya uygun olacak. Bunun aksini kimse iddia edebilir mi? Aynı yönetmeliğin sekizinci maddesinin dördüncü bendinde diyor ki öğrenci velileri istemeleri halinde bu taşımacılığı birebir yapabilirler. E, dolayısıyla biz bu kapsam dışında tutulmamız lazım. Ve bu e, tek baka, e, makam oluruyla verilen yazıda da o üçte bir aranırken her taşımacılık yaptığı yerde şahısın okul servis aracının bulunması zorunluluğun biraz daha açılması lazım. Kötü niyetle kullanılmaması için. Yine bu taşımacılıkta şimdi az önce de arkadaş söyledi. Fiyat tarifesi açıklanıyor.
Fiyat tarifesinde biz bu ücreti okuldan almıyoruz ki. Siz affedersiniz, hepimiz bir gömlek alırken benim e, alacağım gömlek, sandalye veya televizyon veyahut da masada benim cebimden çıkacak olan bu emtiayı alırken benim yerime Ahmet mi bunun pazarını yapıyor? Bunun parasını ben veriyorsam ve hizmeti ben alıyorsam hayatın olağan akışında da kim hizmeti nereden alıyorsa bunun ücretini o öder. Ayrıca e, gene kanun koyucular burada ilgili madde koymuşlar. Fiyat tarifesi. Fiyat tarifesinde o zaman biz kendimiz belli duraklarda muhtarlarla birleşelim. Orada bir dernek kuralım. O taşımacılık işini taksicilik yapalım. Ya hayatın olağan akışına aykırı. Yani alelacele bir şeyler getirildi. Yine bu sensör olayı. Sensör olayında baktığımız zaman size çok enteresan anlatayım. Belki ters gelecek. Yani bu konuda da saygımız sonsuz. Çünkü bilimsel açıklamaları var. Emniyet kemerinde biz de o gerekli hassasiyeti gösteriyoruz. Ama ne acıdır ki eğer kalkıp o Alperen'de emniyet kemeri takılı olmasaydı o çocuk ölmeyecekti. Çünkü emniyet kemeri üç yaşındaki çocuk çözememiş. Ya bakın, daha önce okul servis araçlarında rehber personelin ve öğretmenin bir sorumluluğu yoktu. Şimdi bu sorumluluk getirildi. üç metrekare, beş metrekare yerde yok sensör, yok kamera, yok şu, yok bu. Ya arkadaşlar ille lazımsa aracın sol arka tarafına bir buton koyarız. elli liraya bir buton koyarız. Veyahut da e, çok affedersiniz, ben yeni bir hizmet binası yaptım. Yaptığım hizmet binasında hareket sensörü koydum. Bir fındık faresi girmiş, bir saat gece bir buçukta, bir gece üç buçukta geldi. Arabaya bir hareket sensörü koyuyoruz yukarıya. Bu hareket sensörü algılar. Zaten yönetmelik gereği kamera varsa teknik yazılımla bu haber merkezine ve araç sahibine ve kolluk kuvvetlerine haber verir. Ve onlar da kameradan bakarlar, içeride ne olduğunu öğrenirler. Şimdi biz burada sensörü İzmir'de uygularız. Bursa'da uygularız, Ankara'da uygularız, İstanbul'da uygularız. Ama oraya bir madde konmuş. Konulan madde diyor ki arıza giderilinceye kadar kalkıp bunu yapamazsınız. Arkadaşlar hayatın bir de gerçeği var. Bakın arkadaşlar ne diyor? Ben orada araba bulamıyorum diyor doğuda. Şimdi biz TÜV standartlarınca fenli muayeneden geçen dünyanın gelişmiş bütün ülkelerinde biz Ulaştırma Bakanlığı bu A B uyum sürecinde bu ulaştırma e, kanunu o şekilde çıkardı. Tamam, dört bin dokuz yüz yirmi beşten önce bu taşımacılık ahbap çavuş ilişkisiyle oluyordu. Şimdi bir düzene girdi. Ama boyuna yönetmelik değiştiriyoruz. Şimdi e, kalkıp da bu şekilde yapılan bir çalışmada lütfen bizlerden bir fikir alalım. Biz oraya eğer bir sensör koyarsak, tek sensör koyarsak, e, hareket sensörü, e, bu olayı çözeriz. Çünkü diğer illerde, kasabalarda, bırakın e, diğer illeri, e, benim ilimde dahi otuz kilometre gittiğimiz zaman o koltuk sensörünü e, görüyorsunuz toplu taşıma araçlarında. Millet laf olsun diye e, koltukları yırtıyor. E, o arıza yaptığı zaman ben sefere çıkamayacağım. Bunu nasıl yapacağım?
Ya bir çıkan kuralın uygulanabilirliği olması lazım. Biz Sayın e, Genel Başkan'ın talimatı ve bilgisi doğrultusunda Sayın Genel Sekreterimle beraber T S'ye de gittik. T S dedi ki bizim bundan haberimiz yok. Ama her koltuk dediği için biz bunu yazmak zorundayız. Şimdi şu anda e, bakın e, kaç gün oldu? Bugün ayın on beşi. Şubat on beşi. kırk beş gün oldu. kırk altı gün oldu. otuz bir çekti Ocak. Türkiye'de okul servis aracı satılmıyor. Panelden araç alıp da açtıran arkadaşlar tüyden geçemiyor. Çünkü standartlar belli değil. Arkadaşlar biz de bu konuda az önce Sayın Başkan'ın da ifade ettiği gibi bir e, taksilere Ö T V muafiyeti yapıldı. Biz de K D V muafiyeti istiyoruz. Ayrıca akaryakıt olayında da diyoruz ki nasıl çiftçiye kalkıp da e, toprak arazisinde orantılı bir parametre yapılıp indirimli akaryakıt veriliyorsa biz de verdiğimiz vergi oranında bir parametre yapılsın, indirimli akaryakıt kullanalım. Şimdi arkadaşlarımızın en büyük sorunlarından bir tanesi biz bu özelliklerden dolayı çalıştıracak araç, e, şoför ve rehber personel bulamıyoruz. Bu konuda da lütfen devletimiz en azından sosyal güvenlik e, ücretlerini, S G K ücretlerini devlet bize teşvik vermeli. Biz Türkiye'nin geleceğini taşıyoruz. Bu konuda da teşvik istiyoruz ve pozitif ayrımcılık istiyoruz. seksen altı on beş elli üç diyor arkadaşlar. seksen altı on beş elli üçte sizin doksan bir senesinde seksen bir il valiliğine İçişleri Bakanlığı Emniyet Genel Müdürlüğü'nün göndermiş olduğu tamim var. Ee, bu özel şahsa tahsis edilmiş bir plaka. Dolayısıyla bir, herhangi bir nedenle bu plakanın e, Ali Bey'in, e, Sayın Daire Başkanımızın, T S Daire Başkanımızın ifade ettiği gibi şahsa ait bu plakada kalkıp da belediyenin çıkarmış olduğu yönerge diyorlar, yönetmelik diyorlar, adını biz de bilmiyoruz, karıştırıyorlar. Bunlarla iptal edilmesi veyahut da e, o plakanın el, e, tekrar geri alınması yasal açıdan zaten mümkün değil.
Evet, e, Basri Bey, artık toparlayalım lütfen.
E, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika toparlayacağım, toparlayacağım, bir dakika, bir dakika.
Lütfen toparlayalım.
Ben bekledim sabırla. Sonra e, Ulaştırma Bakanlığı yetkililerine söylüyorum. Bu iller arası servis taşımacılığı diye bir taşımacılık çıkardınız. Vallahi ben bilmiyorum. Çok affedersiniz ama ben yetmiş sekiz senesinden beri idarecilik yapıyorum. doksan üçten beri de oda başkanlığı yapıyorum. Allah aşkına ya. Allah aşkına. Bunları yaparken, sorarken yani e, lütfen bizim burada yüz hemşerimiz var. Saygıdeğer başkanımızdan bir olur alalım. Bir taslağı gönderelim. Biz de fikirlerimizi koyalım. Biz her zaman devletimizin karşısında değiliz, yanındayız. Ben beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Ama esnafın çektiği sıkıntıların büyük olduğunu Bu konuda da bilhassa bu korsan yasasına düzenlemenin yapılmasını, korsan yasasında sivrisinekle uğraşmamızın gerekmediğini, bu aracı kiralayan, çalıştıran, içine binenlere de yasal, burada elimizde hukuki yetki var. Bu yetkilerin de uygulanmasını ve okul servis araçlarındaki on üçüncü maddede denetim komisyonlarında olmazsa olmazımız, tek ricamızdan bir tanesi mobil ekip kurulması ve bizim odalarımızdan birer temsilcinin alınması bu olayı kısa sürede çözer ve sorunlarımızı e, çok güzel bir şekilde sizlere destek olarak e, halletmiş oluruz. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Ben de Hasan Basri Bey'e bu açıklama.